Abla ben... Ne oldu?
Hiçbir şey. Artık burada olmayacaksın. Seni gerçekten çok özleyeceğim. Sana alışmıştım ben. Hem de çok alışmıştım.
Böyle söyleme lütfen. Ben de seni çok özleyeceğim. Evden gittikten sonra seni, Amit abiyi, Monty'yi, Simi'yi, teyzemi, annemi, Neeti'yi, herkesi, herkesi çok özleyeceğim. Evden gittikten sonra seni, Amit'i, Monty'yi, Simi'yi, teyzemi, annemi, Neeti'yi.
İstediğini sor.
Ya sen ne söyleyeceksin?
Teşekkür ederim.
Anlamadım. Ne için?
Bir gün daha kaldığın için. Demek istediğim bayram bitene kadar burada kalacaksın ya. Buna sevindim.
Ben de.
Biliyorsun, gittikten sonra herkes seni çok özleyecek Pari.
Evet, ben de öyle Raciv. Herkesi özleyeceğim.
Herkesi değil. Biliyorum.
Anlamadım. Herkesi çok özleyeceğim.
Yalan.
Seni anlamıyorum.
Söylediklerini duydum Pari. Sadece benim adımı söylemedin. Ben sizi dinlememeliydim ama söyler misin neden adımı söylemedin?
Ben...
Burada ne yapıyorsunuz? Tören başlamak üzere. Çabuk olsanıza. Hadi gidelim. Gelin.
Tamam.
Pari biraz fazla samimi davranıyor. Seninle burada çok mutlu. Ama ben hiç değilim. Her dakikasını onunla geçiriyor. Ama yeter artık. Gerçekten yeter. Pari'yi neden hala sevdiğini söylemiyor? Ha? Önümde resmen yakınlaşıyorlar. Ben de öylece durup onları izliyorum. Hayır. Yeter artık, yeter.
Zavallı Neeti.
Neden bana bakıyor?
Sana söyledim. Pari göründüğü gibi biri değil. Ama sen ona körü körüne güvendin. Şimdi bedelini ödüyorsun ha? Şunlara baksana. Ben bugün onun göz önünde olmayacağını düşünmüştüm. Gaz sızıntısı olduğu gün onu kurtarmamalıydın. Ama hayır, dostum diye onu kurtarmak istedin.
Ve ikinci kez Pratiksha ve Ravi'nin düğününde her şeyi ayarladığımda onun hakkından gelecektim. Çok çaba sarf ettim ama hayır. Kader mi ne bilmiyorum. Raciv yine onu kurtardı. Dinle. O hiçbir zaman senin dostun değildi. Ne geçmişte ne de gelecekte. Pari sadece seni sırtından bıçakladı o kadar. Hatta utanmadan kocanı senden aldı. Evini bile elinden aldı. İnanabiliyor musun? Bu evin gelini sensin ama o sanki gerçek gelinmiş gibi evi ele geçirdi. Elimde şu an bir bıçak olsa karnına saplayıp bitirmiştim, anlıyor musun? <laughs> Acayip sinirliyim. Bu kız tüm varlığını ve sana ait olan her şeyi küle çevirmeye yemin etmiş Neeti. Diyorum ya, elimde bıçak olsa onu öldürüp işini bitirmiştim şimdi. Elimde şu an bir bıçak olsa karnına saplayıp işini bitirmiştim.
Her şey bitti Pari.
Merak etme, her şey düzelecek inan. Güven bana. İkimizin arasını düzeltmek istiyorum ben Neeti.
Ben de. Beni dostuz diye kandırdın Pari. Raciv'i elimden aldın sen. İşte bu da bana verdiğin acılar için Pari.
Pari, Pari. Gözlerini aç Pari. Pari, Pari, Pari. Pari lütfen gözlerini aç hadi. Pari lütfen Pari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.